Sende bıraktım. Bir yağmur misali içime akıyor gözyaşlarım. Sel oluyor sokaklarım. Sensiz uçurum kenarında çaresiz bedenim. Şimdi her şeyi alıp gidiyorsun. Sevgiye dair ne varsa. Bırakılan ardında acı ve hüzün. Şimdi her şeyimi sende bıraktım. Bize dair ne varsa. Bana kalan senden sadece yalnızlık, yalnızlık kaldı. Sen bana yıldızlar kadar uzaksın. Bilinmezlikte yolcu, bense yalnız hancı. Buna alışmak kolay olmayacak. Hayallerimi, umutlarımı sende bıraktım. Bir tek bakışların kaldı bende. Bir tek bakışların kaldı bende. Şimdi yüreğimi bir sandala koyup saldım. Denizin maviliklerine. Savruldukça savruluyor, yok oluyor. Çıkardım seninle olan çoğu şeyi kafamdan. Yanıyor bedenim külsüz dumansız. Dilimde yalnız senin adın. Gülüşlerim, gülüşlerim onları da sende bıraktım. Ayrılığın yara oldu. Bedenimde derin ve sancılı. Gizli gizli kanayan. Sendin merhem olanım, sendin ilacım. Sensiz olan bu dünyada ben olmam, tükenirim. Alacakaranlıkta mahkumum şimdi. Aydınlığa hasret. Hoyrat rüzgarlar savurdu bahçemdeki güllerimi. Sensiz tutunacak umutlar kırık. İsyan etmiyorum yalnızlığa ve sana. Vazgeçemem desem de ne fayda. Dar ağacında sallanan bedenim artık bitti diyorsun madem. Senden son isteğim, bitir bu sızımı. Çek altımdan ayrılık sehpamı. Bitsin bu işkence. Çünkü bedenim hala sende kalmış. Bedenim hala sende kalmış. Sende kalmış.